Peygamberimizin devamlı bizi uzak durmamız, dikkatli olmamız, yetecek kadarını almamız, ötesiyle ilgilenmememiz hakkında uyardığı bir şey var. Nedir o? Dünya. Dünya nedir? Dünyanın açılımı nedir yani? Nasıl onu algılamalıyız? Dünya paradır, dünya arabadır, dünya evdir, dünya kadındır, dünya çocuktur. Tefsirleri çok çok yapılır ama aslen bunların altında yatan ana gerçek nedir? Seni Allah'tan alıkoyan her şey dünyadır. Zikretmekten alıkoyan, fikretmekten alıkoyan, kalkıp da namazını kılmaktan alıkoyan her ne varsa bunlar dünyadır. Bunlara karşı dikkatli durmamız gerekiyor. Demek ki bunlar, Efendimiz nasıl bir tabir buyuruyor? İnnaha le esharu min harut ve marut. Harut ve Marut'tan daha sihirbazdır diyor dünya. Yani gözünü boyar senin. Sahte görüntülerle seni kandırır. Bunlar hakikat değildir. Elinde kalacak şeyler de değildir. Seni mutlu edecek şeyler de değildir. Kandırmak için hazırlanmıştır zaten. Sen bakalım akıllı mısın? Yani şimdi daha çok sık sık karşılaştığımız şeyler ki tuzak sorular. Üniversitede de var. Bütün okullarda da var. Neden? Neden? Yani sana soruyu verdiği zaman sorunun altında tek bir tane seçenek yok. 4 tane var. Değil mi? A, B, C, D. Diğerlerini koyuyorlar. Neden? Aklını kullan diye. Aklını kullan, doğruyu bul. Rabbimiz Subhanahu ve Teala da aynı bu şekilde sana akıl verdim. İdrak verdim. Aklını kullan, doğruyu bul. Doğrunun takipçisi ol. Bu imtihanlar hep bunun için yani. İnsanımız dünyada çektiği bütün imtihanları normal karşılarken Allah'ın ona koyduğu imtihanlar ki dünyalık imtihanlar bir hiçtir yani. Allah'ın ona koyduğu imtihanları niye koydu diye sorgular hale gelmiş. Niye koymuş olacak? Sen acaba eşek kabilinden bir adam mısın yoksa insan kabilinden misin? Zahirde insan gözüküp batında acaba hayvan tipi misin yoksa gerçekten içinde dışında insan mı? İnsanlığın yerde mi duruyor yoksa seni göğe mi kaldırıyor? Bunlar ortaya çıksın için bunlar yani. Bu imtihan bunun için. Sen Hazreti Ebu Bekir takipçisi misin yoksa Ebu Cehil cibilliyetinde bir adam mısın? Bunu ortaya çıkartıyor yani bu imtihanlar. Onun için Allah Subhanahu ve Teala benim muhabbetime layık mısın değil misin diye seni imtihan eder.
Bu imtihanda da önünde en büyük etken nedir? Tuzak dünyadır. فَاِنَّهَا خَضِرَةٌ حُلْوَةٌ. Hadis-i şerif. Yeşildir. Niye yeşil diye tabir kullanılıyor? Çünkü yeşillik gerçekten çölde yaşayan bir insan için çok kıymetli. Hani biz elhamdülillah cennet gibi yerde yaşıyoruz. Her tarafımız yemyeşil. Yeşil diye tabir yani çok güzel. Ve yeşilde tazelik manası olduğu için de yani hadiratun ve hulvetun, tatlıdır. Tuzaktır önünüzde. Kapılıp gitmeyin. Gitmeyin. Geçicidir çünkü. Ayetinde buyurduğu gibi meta'ul hayati dünya. Dünya hayatında sana sunulacaklar hep meta'dır. Ne demek yani? Gelip geçicidir. Akşam yemeği gibi. Takılıp kalmanın bir lüzumu yok. Yiyeceksin, yedikten sonra nereye gidiyorsun, gidiyor biliyorsun. Neye dönüyor biliyorsun yani. Şimdi biz de Ramazan-ı Şerif'te elhamdülillah nefislerimizi bayağı bir terbiye etmeye çalıştık. Oruç tuttuk, gece namaz kıldık elhamdülillah. Ramazan'dan sonra da artık oruçlar da bitecek değil mi? Gece uzun teravih namazlarımız da olmayacak. Nefis yani tabiri caizse ipini koparmış gibi olacak. Belki bu başımızdaki virüs de serbestleyecek. Ondan da bir ipini koparmış gibi olacak yani. Böyle bir deli at gibi her tarafa saldırmaya çalışacak o vakit. Onun için dünya, sihirbaz dünyanın sihrine kaptırmayalım nefislerimizi. Tabii ki yani 30 gündür aç bıraktığın nefsine bir şeyler vereceksin. Tabii ki onu da memnun edeceksin yani. 30 gündür bak aç kalmaya sabretti, beni taşıdı. Beni taşıdı. Şimdi o bir sürü planlar yapıyor. İşte <laughs> daha önceden hiç yapmadı, Ramazan'dan önce hiç yapmadı planlar yapıyor. Akşam yemeğinde şunu yiyeceğim, sabah yemeğinde bunu yiyeceğim, kahvaltıyı şurada yapacağım diye. Helal noktasından biraz biraz tabii ki nefsin isteğini vermek hoştur bu 30 günün peşinde. Ama saldırmak istediği her yere bırakırsan o 30 gününde aldığın bütün sevabı yere koyarsın. Dünyanın süsü, dünyanın kandırıcılığına karşı nefis aynen bir çocuk gibi yani. Düşünün, kendi çocuğunla çarşıda geziyorsun. Ufak çocuk ne bilir tehlikeli olan yeri, caddeyi ne bilir? Caddeye gitmek ister, ne yaparsın? Elinden tutar, çekersin. Yanından uzaklaşmak ister, elinden tutar, çekersin. Onun olmayan şeylere dokunmak ister mağazalarda, değil mi? Elinden tutar, çekersin. İnsanın nefsi de aynı böyledir işte. Senin olmayana uzanmak ister. Senin olmayana bakmak ister. Tehlikeli olan caddeye girmek ister, yürümek ister. Onun için arabanın altında ezilmesin diye, hırsız damgası yemesin diye, ya da arsız damgası yemesin diye ne yap? Dizginini elinde tut nefsinin. Her yere saldırmasına izin verme. Helali göster, oradan onu yürüt, oradan isteğini ver yani.